Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, hepinizin keyfi yerindedir arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımızda participle'lar konusunu anlattığımız bir video serisi vardı. Ve bu video serimiz 3 videodan oluşuyordu. Bunun ilk videosunu çekmiştik. İlk videomuzda present participle konusundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bugün ikinci videoyu çekeceğiz ve bugünkü videoda da past participle konusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersi daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar sizden ricam ilk videomuzu izleyin. Çünkü bu ilk videomuzda participle'lar nedir, nerelerde kullanılıyor, hangi bağlaçlar cümleden atılıyor vesaire filan, onunla ilgili çok uzun detaylı açıklamalar yapmıştım. Bu dersi daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar lütfen yukarıda çıkan linke tıklayarak ilk videomuzu izleyin. Ayrıca bu participle konularını daha iyi anlayabilmeniz için lütfen arkadaşlar passive voice ve relative clause konusuna da hakim olun. Bununla ilgili videolar da gene kanalımızda var arkadaşlar. Şimdi hemen dersimize geçelim, başlayalım. Dediğim gibi ilk videoda present participle'ı işlemiştik. Present participle'ları arkadaşlar biz İngilizce'deki aktif voice, aktif cümlelerde kısaltma yapmak için kullanıyoruz. Past participle'da arkadaşlar pasif cümlelerde kısaltma yapmak için kullanıyoruz. Arasındaki tek fark bu. Şimdi present participle'da biliyorsunuz biz fiilin sonuna ing takısı getirerek kısaltma yapıyorduk. Participle haline getiriyorduk. Past participle'da da arkadaşlar bakın verb 3 veya being verb 3 kullanıyoruz. Şimdi hocam verb 3 mü kullanacağım, being verb 3 mü kullanacağım, hangisini kullanacağım? Şu kadarını söyleyeyim arkadaşlar. Bakın verb 3 kullanabildiğiniz her yerde being verb 3 kullanabilirsiniz. Fakat being verb 3 kullandığınız her yerde verb 3 kullanamazsınız. Arasındaki farkın ne olduğunu söyleyeceğim. Relative clause'lar konusunda bir kuralımız var. Orada farklılık kazanıyor. Bir de zorunlu olmasa da bir aralarında küçük nüans farkları var. Onu da dersin içerisinde örnek cümleler üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Şu kadarını söyleyeyim. Ders bittiğinde nerede verb 3 kullanacağım, nerede being verb 3 kullanacağım, bu konuyla ilgili aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacak arkadaşlar. Şimdi bakın past participle'ları nerelerde kullanıyoruz? Önce onlardan bahsedelim. Birincisi fiilleri sıfat haline getirmek için kullanabiliyoruz. İkincisi bağlaçlarla birbirine bağlı cümlelerde kısaltma yapmak için kullanabiliyoruz. Bunda da iki durum söz konusu arkadaşlar. Bu iki bağlaçlarla birbirine bağlanmış olan iki cümlenin öznelerinin aynı olduğu durumlar ve öznelerinin farklı olduğu durumlar var. Bunlardan bahsedeceğiz. Şu arkadaşlar öznelerin farklı olduğu durum birçok yerde anlatılmıyor. Hep genelde öznelerin aynı olduğu durum anlatılıyor. Fakat dediğim gibi ben dersi A'dan Z'ye anlatacağım için bu konuya da değineceğiz. Üçüncü kullandığımız yer arkadaşlar relative clause'larda kısaltma yapmak için kullanıyoruz. Bunda da gene iki durum söz konusu.
Defining relative clause'larda yapılan kısaltmalar ve non-defining relative clause'larda yapılan kısaltmalar. Şimdi birincisinden başlayalım. Sıfat olarak kullanılması. Bakın şuradaki örneklere bakın arkadaşlar. Broken heart, broken window, stolen car, written languages. Bakın kırık kalp, kırık cam, çalıntı araba, yazılı dil veya yazılı basın. Burada bakın written, stolen, bunlar hep kendilerinden önce gelen ismi niteleyen birer sıfat. Fiillerin bu üçüncü halini kullanarak arkadaşlar bu şekilde sıfat haline getirebiliyoruz. Peki hocam bu sıfat tamlaması, ben bu sıfat ve isimden oluşan yapıyı cümlede nasıl kullanabilirim? Cümlede iki şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu yapının tamamını cümlenin öznesi olarak kullanabilirsiniz veya cümlenin nesnesi olarak kullanabilirsiniz. Şimdi şu örnek cümlelerimize bakalım. The stolen car must be found immediately. Immediately yazmadım sığmadığı için. Çalıntı araba derhal bulunmalı. Bakın burada the stolen car cümlemizin neyi arkadaşlar? Öznesi konumunda. İkinci örneğimize bakalım. The written press is completely independent in Turkey. Türkiye'de yazılı basın tamamen özgür. Ne diyor bakın arkadaşlar? Written press. Burada da written press ne arkadaşlar? Cümlemizin öznesi durumunda. Peki üçüncü cümlemize bakalım. The people who have broken heart could be emotional sometimes. Bakın burada the people cümlenin öznesi. Who have broken heart. Bu da arkadaşlar broken heart burada cümlenin nesnesi konumunda. Kalbi kırık olan insanlar bazen duygusal olabilirler. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar cümlenin öznesi ve cümlenin nesnesi olarak bu yapıları kullanabiliyoruz. Güzel. Şimdi ikinci kullandığımız yere bakalım arkadaşlar. Bağlaçlarla oluşturulmuş cümlelerde biliyorsunuz bağlaçlarla birbirine bağlamış iki cümlenin içerisinde bağlaç geçen kısmına biz yan cümlecik diyorduk arkadaşlar. Asıl eylemin anlatıldığı kısma da ana cümlecik diyorduk. Ki biz kısaltmayı arkadaşlar mutlaka yan cümlecikte yapıyoruz. O yüzden hemen şunu söylemek istiyorum. Participle'larda arkadaşlar cümlenin tense'nin hiçbir önemi yok. Hangi tense olursa olsun ana kısmı ellemeyeceğimiz için biz tense'i bir oradan anlayabiliriz. Bir de konuşmada kullanıyorsak, konuşma esnasında veya bir yerden okuyorsak oradaki content içerisinde, genel yapının anlamı içerisinden anlayabiliriz. Tamam mı tense'in ne olduğunu arkadaşlar? O yüzden hiç telaş etmeyin. Hani hocam participle'larda hep verb 3, being verb 3 yapıyoruz. Tense hangi tense? Bir etkisi var mı? Yok arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Şimdi Bağlaçlarla ilgili kısımda arkadaşlar birinci videomuzda hangi bağlaçları atıyorduk, hangi bağlaçları atamıyoruz, cümlede tutmamız gerekiyor. Bunu uzun uzun anlatmıştım. O yüzden dedim o ilk videoyu izleyin diye arkadaşlar. Bu videoda bunun üzerine tekrar uzun uzun durmayacağım kıymetli arkadaşlar. Bakın bu bağlaçlarla olan öznelerin aynı olduğu cümlelerde olayımız şu. Bağlacı atıyoruz. Eğer atılması gereken bir bağlaçsa atabiliyorsak atıyoruz. Ortak özneler aynı ya arkadaşlar. Ortak öznelerden bir tanesini atıyoruz. Fiili ya verb 3 veya being verb 3 haline getiriyoruz. Tek olayımız bu arkadaşlar. Bakın ilk örnek cümlemize bakalım. When an atomic bomb is detonated, it releases a large amount of energy. Burada dikkat edin, cümlelerin tamamı pasif yapılı cümlelerdir arkadaşlar. Bakın burada when bağlacıyla oluşturulmuş bir cümle. Yan cümleciğimiz şurası arkadaşlar. When an atomic bomb is detonated, virgül. Bağlaç başta olduğu zaman ortaya bir virgül koyuyoruz. Atom bombası patladığı zaman, patlatıldığı zaman çok büyük bir enerji açığa çıkar. Bakın burada ne yapacağız? When'i attık. Atomic bomb özne. Burada it var. İkisi de o aynı özne. Atomic bomb'u öznelerden birini atıyorum arkadaşlar. Fiili ya verb 3 ya being verb 3 haline getireceğim. Detonate fiilini yan cümlecikteki. Bakın şu hale gelişiyor. Being detonated, being verb 3 kullandım ben. Burada siz dediğim gibi detonated da kullanabilirsiniz sadece. Being detonated, an atomic bomb releases a large amount of energy. Bakın virgülden sonraki kısım, burada da virgül kullanıyoruz. Virgülden sonraki kısım tamamen buradaki cümleyle aynı arkadaşlar. Hiçbir farklılık yok. Şimdi ikinci örnek cümlemize bakalım. If koşul bağlacıyla oluşturduğumuz bir cümle. Gene yan cümleciğimiz burası arkadaşlar. Bakın if the method is used properly, virgül, properly virgül, it will be more effective. Eğer metot düzgün kullanılırsa, kullanılabilirse daha etkili olacak. Bakın metot, it, özneler gene aynı. Bağlacı atacağım arkadaşlar. Used fiilini verb 3 ya da being verb 3 olarak kullanacağım. Şöyle ki <clears throat> used properly, burada sadece verb 3 olarak kullandık. Used properly, the method will be more effective. Burada arkadaşlar dediğim gibi bakın being used da kullanabilirdim. Yani cümleyi şöyle yapabilirdim. Being used properly, the method will be more effective. Bakın bağlaç gitti. Ortak öznelerden bir tanesi gitti. Cümle participle haline dönüşmüş oldu. Peki diğer örnek cümlemize bakalım. When children are exposed to violence, they might have adverse behaviors. Çocuklar şiddete maruz kaldıklarında Olumsuz davranışlar sergileyebilirler. Şimdi şöyle yapalım. Bakın, children cümlenin öznesi bu. When bağlacıyla oluşturduğumuz bir cümle arkadaşlar. They gene özneler ortak. When'i atacağım. Atılabilir bir bağlaç. Cümlede tutulabilir de atılabilir de. Burada atılabiliyor. When'i atıyorum arkadaşlar. Öznelerden birini atacağım. Verb 3 yapacağım. Bakın şöyle ki exposed to violence, children might have adverse behaviors. Bakın bağlaç yok. Burada sadece dikkat edin arkadaşlar. Bir tane özne var. Başka özne yok. Öznelerden birini kısalttık çünkü. Bunu şöyle de yapabilirdik. Verb 3 yerine being verb 3 de kullanabilirdik. Şöyle ki being exposed to violence, children might have adverse behaviors. Bu şekilde de yapabilirdik arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimize bakalım. After bağlacıyla oluşturduğumuz bir cümle. After Istanbul conquered by Turks, it became capital city of Ottoman Empire. Bakın burada öznemiz İstanbul. Burada da it yani İstanbul. Ne yapacağız arkadaşlar? Gene bağlacı atıyorum. Öznelerden birini çıkaracağım. Fiili verb 3 ya da being verb 3 yapacağım. Şimdi bakın. Conquered by Turks, Istanbul became capital city of Ottoman Empire. Bakın. Conquered by Turks. Bağlaç gitti. Burada bakın İstanbul gene bir tane özne var arkadaşlar. Şimdi burada demişiz ki arkadaşlar bakın being verb 3 kullanmaya gerek yok. Şimdi hani dersin başında dedim ya nerede verb 3 kullanacağız, nerede being verb 3 kullanacağız. Bakın arkadaşlar lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Eğer by bla bla bla, bakın burada by Turks, by bilmem kim, by bilmem ne gibi bir yapı varsa being verb 3 kullanmanıza gerek yok. Ama bu yapı yoksa yukarıdaki örneklerde olduğu gibi cümle biraz kulağa tırmalayacağı için being verb 3 kullanmak kulağa daha hoş gelebilir. Bakın bu bir zorunluluk değil. Gramatik olarak bir zorunluluk değil. İkisini de kullanabilirsiniz ama by'lı yapılar olduğu zaman being verb 3 kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bunun mantık olarak trik noktası bu. Bu birinci yer. Birazdan ikinci yeri de söyleyeceğim. Şimdi öznelerin farklı olduğu bağlaçlarla gene kurduğumuz cümlelerde bu sefer öznelerin farklı olduğu durumlara bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şimdi birinci derste gene anlatmıştım. Burada participle yapmanın iki tane kuralı var arkadaşlar. Birincisi şu. Özneler farklı olduğu için yan cümlecikteki yani kısaltma yapacağım yerdeki özneyi atamıyorum. Çünkü özneler farklı. Ve bu yan cümlecikteki öznenin başına with getiriyorum. Bu birinci kuralımız, birinci yapma yöntemimiz. Tamam mı arkadaşlar? Şu örnek cümleye bakalım. The students left the school since the lesson was cancelled. Bakın since bağlacıyla oluşturulmuş bir cümle. Tamam mı?
Cümlecik şurası, yan cümlecik şurası. Kısaltma yapacağımız yer burası. Şimdi öznelere bakalım. Bakın ana cümlecikte özne students. Şurada. Diğerinde de arkadaşlar lesson. Özneler farklı. Yan cümlecikteki öznenin başına ne getireceğim? With getireceğim. Yani şöyle oluyor. The students left the school with the lesson cancelled. Bakın yan cümlecikteki öznenin başına arkadaşlar with getiriyorum. The students left the school with the lesson cancelled. Gene ne oldu? Bakın bağlaç gitti. Atılabilir bir bağlaçsa gidiyor. Diğer öznenin başına, yan cümlecikteki öznenin başına with geliyor. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. İkinci yöntemimiz de şu. Bağlacı gene atıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Fakat yan cümlecikteki öznenin başına with filan getirmiyoruz. Bunda sadece olayımız şu arkadaşlar. Bakın <clears throat> ana cümlecikteki düzeltiyorum. Yan cümlecikteki arkadaşlar özneden sonra verb being verb 3 veya having been verb 3 kalıbını getirerek participle yapıyoruz. Şimdi örnek cümleye bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Before he was killed, robbers had taken his money and phone. Öldürülmeden önce soyguncular onun telefonunu, parasını ve telefonunu almışlardı. Bakın before bağlacı var. Kısaltma yapacağım için before'u atacağım. Yan cümlecikte he öznesi var arkadaşlar. Bunu dediğim gibi atamıyorum. Şöyle yapıyorum. Bundan sonra sadece ne yapıyorum arkadaşlar? Being verb 3 veya having been verb 3 kullanıyorum. Cümle şöyle oluyor. Bakın. He being killed, robbers had taken his money and phone. Böyle olabilir veya şöyle olabilir. He having been killed, robbers had taken his money and phone. Bakın öznelerden biri he, diğeri robbers. İkisinin de participle yapılan cümlede tutulduğuna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Tamam mı? Bu da ikinci yöntemimiz, özneler farklı olduğu zaman. Şimdi şuna bakalım. Relative clause'larda participle'ların kullanılmasına bakalım. Burada demiştik ki arkadaşlar biri defining relative clause, biri de non-defining relative clause. Şimdi kıymetli arkadaşlar bakın verb 3 ve being verb 3'ün asıl farklılaştığı yere geliyoruz. Eğer bakın relative clause cümlesi, relative clause'un içinde geçtiği cümle simple present, simple past, present perfect ve past perfect bir yapıysa verb 3 kullanmak zorundayım. Eğer present progressive, past progressive yani present perfect continuous, past perfect continuous gibi devam eden bir zamansa, progressive bir tense o zaman ne kullanıyorum arkadaşlar? Being verb 3 kullanmak zorundayım. Bakın burada az önce verdiğim örnekte by bla bla demiştim. Orada bir zorunluluğumuz yoktu ama burada zorundayız arkadaşlar. Tamam mı? Birinde verb 3, birinde being verb 3 kullanmak zorundayız. Şimdi şu örnek cümlelere bakalım.
Önce defining relative clause'lardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani tanımlayıcı olan, cümleden asla atamayacağımız relative clause'lar. Bakın, I had a friend who was killed last year. Geçen sene öldürülen bir arkadaşım vardı. Bakın, I had past tense değil mi arkadaşlar? Simple past tense. O yüzden ne kullanacağım? Verb 3 kullanacağım arkadaşlar. Burada olayımız şu. Participle'ı şöyle yapıyoruz. Who'yu ve yanındaki yardımcı fiili atıyoruz arkadaşlar. Buradaki fiilin verb 3 halini kullanıyorum sadece. Yani şöyle oluyor. Bakın, I had a friend killed last year. Bu kadar basit. Who yardımcı fiil gitti. Fiilin üçüncü halini kullandım. Relative clause'ların participle'ı kısaltması çok basittir. Biraz dikkat ederseniz hiç sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi ikinci örnek cümlemize bakalım arkadaşlar. Burada da progressive bir tense var. Devam eden bir tense var. Şöyle ki bakın, the exam which is being taken. Şu an öğrencilerin girmiş olduğu sınav. Bakın hala devam ediyor. Is being taken. Progressive bir yapı var. O yüzden ne kullanacağım arkadaşlar? Being verb 3 kullanacağım, tamam mı? The exam which is being taken by students will last 3 hours. Öğrencilerin şu an girmiş olduğu sınav 3 saat sürecek. Bunu şöyle yapıyoruz. Bakın gene which'i atıyorum. Yanındaki yardımcı fiili atıyorum. Being verb 3 kullanacağım. Şöyle. The exam being taken by students will last 3 hours. Bu kadar basit arkadaşlar, tamam. Şimdi non-defining relative clause'lara gelelim. Non-defining relative clause'larda arkadaşlar pasif cümlelerde who'dan sonra bir fiil gelme durumu söz konusu olmadığı için arkadaşlar yapacağımız iş şu. Who'yu atıyorum. Kendisinden sonra gelen yardımcı fiili atıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sadece bunu yapıyorum. İlk kısımda bu. Bir de burada bir noktada bir değişiklik var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi ilk örnek cümlemize bakalım. Bakın, Mustafa Kemal Atatürk, who was the first president of Turkey, is the founder of Turkey as well. Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye'nin birinci Cumhurbaşkanı olan Mustafa Kemal Atatürk aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. Türkiye'nin kurucusudur. Bakın, non-defining relative clause'larda relative clause'ların önünde ve sonunda bakın burada arkadaşlar birer tane virgül oluyor. Bunu unutmayın. Relative participle yaptığımız yerde de bu virgülleri kullanmak zorundayız. Burada bakın dediğim gibi who ile was'ı atıyorum sadece. Olay bu. Şöyle oluyor. Mustafa Kemal Atatürk virgül the first president of Turkey virgül is the founder of Turkey as well. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Fakat non-defining relative clause'ların defining relative clause'lardan ayıran nokta sadece şu. Bakın, Who was the first president of Turkey var ya arkadaşlar. Bunu bu relative clause parçasının içindeki kısmı cümlenin en başına da alabiliyorum. Gene birinci dersten hatırlayacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle de yapabiliyorum. The first president of Turkey, Mustafa Kemal Atatürk, is the founder of Turkey as well. Yani bakın who'yu gene atıyorum, was'ı atıyorum. Burada kalan the first president of Turkey kısmını cümlenin en başına alıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın the first president of Turkey, Mustafa Kemal Atatürk, is the founder of Turkey as well. Geriye kalan kısımlar aynı arkadaşlar. Tamam mı? Bakın ilk dersten de hatırlayacaksınız. Burada da detaylı olarak anlattık. Defining ve non-defining relative clause'ların olayı bu. Şimdi dersi bitiriyoruz arkadaşlar. Bence çok güzel, eğlenceli bir ders oldu. Umarım aklınızda hiçbir soru işareti kalmamıştır. Ve nerede verb 3, nerede being verb 3 kullanıyoruz ondan bahsettik. Özellikle arkadaşlar ilk videoyu tekrardan söylüyorum. Mutlaka izleyin. Çünkü orada hangi bağlaçları cümlede tutmak zorundayız, hangi bağlaçları cümleden atıyoruz, orada detaylı olarak anlatmıştım arkadaşlar. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Ders güzel geçmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.